Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir Rus kurabiyesiyle karşınızdayız. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber pranik yapacağız. O zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar <laughs> ilk olarak malzemeleri teker teker sayalım. Burada yani kaynamaya yakın sütümüz var.
Bir bardak sütümüz var.
Bir bardak sütümüz var. <laughs> Çok pardon. Bir bardak un, bir bardak şeker ve 5 yemek kaşığı sıvı yağ ve bir yumurta akı ve kakao. Burada 250 gram unumuz, yani tekrar unumuz var. Burada karbonatımız, tuzumuz var, pudra şekerimiz var. Kaç gram pudra şekerimiz var anne?
120 gram pudra şekeri.
Tamam. <laughs>
Beyaz yumurtanın akı.
Yumurtanın akı var. Bu kadar. Bir de pardon.
Kabartma tozu.
Kabartma tozuyla vanilinimiz var arkadaşlar. <laughs> Çok söyleyemedim. Bu kadar. Şimdi gelelim tarifimize. Arkadaşlar ilk olarak
sütümüzü koyuyoruz.
Tarif başlıyoruz.
Biz önceden ısıtmıştık sütümüzü.
Evet. Yani biz önceden
kaynamaya yakın bayağı haşlak olacak.
Evet.
Unumuzu koyuyoruz. Bir bardak
unumuzu koyuyoruz. İşte.
Evet, iyice karıştırıyoruz.
Arkadaşlar şimdi iyice ya bunu şimdi iyice karıştırıyoruz. İyice yani böyle yani tam böyle kıvamına gelecek.
Şekeri de koyuyoruz.
Şekeri de koyacağız. Yani üçünü zaten yani çok güzel bir şekilde yani karıştırmamız lazım. Eritmemiz lazım. Birbirine karıştırmamız lazım arkadaşlar. Yani yoksa yani çok güzel bir sonuç elde edeceğinizi sanmıyorum yani. Evet. O yüzden güzelce. Güzelce karıştırıyoruz. Yani her yerini güzelce alacağız. Güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar.
Hızlı bir şekilde çırp onu hızlıca.
Blender'dan mı geçirsek?
Yok yok.
Tam kıvamı azıcık kaldı arkadaşlar.
Evet, şimdi sıvı yağ.
Şimdi kıvamımız olduğuna göre <laughs> şimdi ise sıvı yağımızı ekliyoruz. 5 yemek kaşığı sıvı yağımızı ekledik.
Karıştırıyoruz.
Yine karıştırıyoruz arkadaşlar. Güzelce.
Evet.
Hepsi birbirine girecek. Şimdi ise Bir tutam tuz.
bir tutam tuz.
<laughs> Bir tutam tuz koyuyoruz. Ondan sonra açayım. Yani çay, yani şöyle söyleyeyim, yani çay
Şuna, hadi.
Yani şöyle söyleyeyim ya, yani çay kaşığının ucuyla koyabilirsiniz.
Karbonat.
Karbonat sonra.
Yok, koy karbonatı.
Koyayım mı şimdi? Ay, <laughs> karbonatı aynı şekilde çay kaşığının ucuyla koyuyorum. Ondan sonra
şeyleri de koy. Hamur şeylerini.
Tamam. Onları da koyuyoruz. Diğerini alalım. Arkadaşlar, kabartma tozunu ekledikten sonra vanilya ekliyoruz. Ve ilave ediyoruz.
Evet.
Şimdi Karıştırıyoruz güzelce.
karıştırıyoruz.
Ondan sonra ise yumurtamızın sarısını ekleyebiliriz artık. Kenarları yapışıyor.
Çırp, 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 bir şey olmaz. Çırp hadi.
Ey.
Evet, şimdi sarısını koyabiliriz.
Artık sarısını koyabiliriz. Güzelce.
Tamam. Tekrar çırp.
Tekrar çırpıyoruz.
Şimdi kakaomuzu koyalım.
Bu arada arkadaşlar malzemelerin sırası çok önemli. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar 50 gram kakaomuzu koyduktan sonra iyicene karıştırıp artık hamurumuzun
Kıvamına yavaş yavaş alacağız.
kıvamına yavaş yavaş ulaşıyoruz. 50 gram kakaomuzu şöyle. Ay. Koyuyorum sonra.
Kazı mı? <laughs> Sunaycığım onu şey yap. Karıştır karıştır. Evet, aferin. Bu arada kızıma da öğretmiş oluyorum.
Evet.
<laughs> Yardımcı oluyorum ona.
Evet.
O bu videoyu çok çekmek istedi.
Annem, evet. Annem sağ olsun. Bir YouTube kanalı açtık sonunda. Yani aslında yani evet, Rus tarifleri Türkçe'ye çeviriyoruz.
Böyle Rus tariflerini sizin için Türkçe çevireceğiz, evet.
Yani
İnşallah beğenirsiniz.
İnşallah beğenirsiniz. Bu arada arkadaşlar, lütfen videolarımızı <laughs> beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu arada kıvamımız oldu şu an.
Şimdi unu ekliyoruz.
Şimdi artık unu ekleyeceğiz.
250 gram unumuzu ekliyoruz.
250 gram unumuzu ekleyeceğiz. Şimdi
Dökelim.
yavaş yavaş mı, tam mı?
Dök hepsini. Şimdi kaşıkla karıştır istersen.
Bence bununla başlayayım, ondan sonra kaşığa geçeyim.
Ama sonra neyse hadi.
Yavaş. Arkadaşlar yani hamurumuz yani böyle yani yapışkan olacak. Yani azıcık ele yapışır olacak. Ondan sonra kendini toparlayacak zaten. Yani daha fazla un eklemeye gerek yok.
Sunaycığım hadi kaşığı al kızım. Hadi temizle onu.
Kaşıkla karışımımıza devam ediyoruz.
Oy. <laughs> Ben sana yardımcı olayım mı? Daha çabuk onu yapalım.
Olur. Ay, arkadaşlar <laughs> annem devreye girdi.
Evet, birazcık zor karıştırılıyor. O yüzden peki bir şekilde.
Evet.
Ellerinizle karıştırmayı tavsiye etmiyorum.
Yani <laughs> bence de tavsiye etmiyoruz.
Neden? Çünkü ellerinize çok yapışır. Ama hamur böyle yapışkan olacak. O yüzden kaşıkla karıştırsanız daha iyi.
Daha fazla, daha
Evet. Çok az bir şey daha un koyacağım. Biraz daha un ilave edeceğiz. O da şöyle üstüne sepelerek. Tamam. Şimdi
ki
şu şekilde onu toparlayacağız.
yani azıcık daha toparlanması gerekiyordu. O yüzden onu koyduk. Ama eğer yani sizinki yani normal olduysa hiç un ilave etmenize gerek yok.
Şöyle toparlamak için onu.
Anne biz soğumasına bırakmadı.
Evet, böyle yeter. Bakmayın un kaldığını.
Evet.
Zaten daha ekleyeceğiz ununu.
Evet, onu ekleyeceğiz zaten daha.
Evet, şimdiki. Evet arkadaşlar, şimdi onu şöyle tekrar toparlayacağım ben. Ama dediğim gibi sert olmayacak, yumuşak. Biraz yapışıyor eline.
El yani yapışkan olacak.
Bunu masamıza koyuyoruz. Biraz daha sepeleyelim. Tamam, şöyle yaptık. Şimdi unluyoruz. Evet.
Toparlamaya çalışıyorum onu şöyle. Şimdi oklavayla onu 8 santimetre yüksekliği böyle açacağız.
Açıyoruz.
Yapışmasın.
Çok açtım.
Yok, tamam, açtık. Şimdi şöyle bir
Kalıpla.
Kalıpla böyle yuvarlaklar kesiyoruz.
Kalınlığı şu kadar. Göster.
Evet. Şöyle kalınlığı. Onu tepsimize diziyoruz.
Ama çok yakın olmayacak birbirine. Hatta uzak olacak.
Yok, bir şey olmaz o kadar da. Evet. Böyle diziyoruz. Evet arkadaşlar.
Bitmek üzere.
Kesmeye devam ediyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Yaklaşık 40 tane kurabiye çıkması lazım. Bakalım bizde kaç tane çıkacak. Evet arkadaşlar, şu şekilde dizdik onları. Aralıklar çok az ama biz böyle koyduk. Biraz da daha kaldı.
Siz isterseniz
Yani bizde 40 tane değil, bizde 52 tane falan çıktı. İnşallah çok ince olmaz. Bunları pişirmeyeceğim. Bunları daha sonra bırakacağım. Şu tepsiyi atıyoruz ve size sonra hazır olanları göstereceğiz.
Kabarmasına bırakacağız ama. Arkadaşlar <laughs> kurabiye <laughs> Kurabiyelerimizi 180 derecede ısıttığımız fırına attık arkadaşlar. Şimdi ise
10 dakika falan pişecekler.
10 dakika falan pişecekler.
Daha fazla pişirmeyin çünkü sert olur. 10 dakika falan pişsin, çıkarırsınız.
ise-
Bu arada onlar pişene kadar
Biz de <laughs> şöyle bir tane krema yapacağız. Onları üstüne
bulayacağız.
Bulayacağız, evet. Daha önce de ayırmış olduğumuz yumurta akını, pudra şekerini güzelce kabımızın içine döküyoruz. Ve güzelce çırpıyoruz.
Güzelce Karıştırıyoruz, çırpıyoruz onu.
Limon da lazım bize şimdi. Arkadaşlar
Orada bir şey düştü.
Arkadaşlar yani, bu arada kıvamı yani
Şimdi birazcık birkaç damla Birkaç damla limon damlatalım.
akışkan krema olacak.
Yaklaşık bir çay kaşığı.
Bir, iki ve bir veya 2 çay kaşığı kadar.
Evet, tamam.
Kabuğu şey çekirdeği düştü.
Tamam, al onu güzelce. Tamam. Şimdi karıştır onu.
Şöyle
Karıştır karıştır iyice.
Çek. Hazır arkadaşlar. Kıvamını size göstereyim. Yani işte bildiğiniz yani krema gibi oluyor ama.
İyice çırpacaksınız onu böyle.
Evet.
Biraz daha devam edelim. Hatta isterseniz blenderdan da mikserle pardon onu çekebilirsiniz.
Ha, işte Daha hızlı olur.
Evet. Böyle işte. Bu şekilde.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz hazır.
Fazla kabarmadı onlar istediğimiz gibi. Neden söyleyeyim? Sıcak sütü koyduk ya, haşlak sütü koyduk. Hamuru bekleyecektik birazcık soğusun, ılık haline gelsin. Ondan sonra devam edecektik. Yumurtayı koyacaktık, işte kalan şeyleri, malzemeyi, kakao falan. Birazcık hamuru bekleyeceksiniz, ılık haline gelsin. Ondan sonra devam edeceksiniz.
Sütü unla ve şekerli karıştırdığımız hamuru bekleyeceğiz.
Haşlak Sütü, şekeri ve unu, bir bardak unu karıştıracaksınız. Bekleyeceksiniz, ılık hale gelsin. Ondan sonra devam edeceksiniz hamurunuza. Ona rağmen yine de çok güzel oldu. Bu çok sıcak. Çok güzel oldu. Bekleyeceksiniz onlar soğusun. Ondan sonra da onları bulayacağız bizim kremamıza. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz pişti. Şimdi bir tane tepsi aldık. Tepsinin üzerine de pişme kağıdı koyduk. Pişirme kağıdı koyduk. Şimdi kurabiyelerimizi bulayacağız sosumuza. İsteyen şeyle yapsın.
Fırçayla.
Fırçayla yapsın. İsteyen onları direkt oraya bandırıp daha çabuk olsun diye.
Bulasın güzelce.
Tamam. Bu şekilde onları oraya dizeceğiz. Böyle bulayacağız onları. Hem altlarını hem üstlerini.
Her yerini
Bol bol bulayın. Hepsi kurabiyelere de yetecek.
En önemli yeri zaten.
Evet. Böyle. Tamam. Evet. Bu şekilde bulayacağız onları. Evet. Evet arkadaşlar, bu şekilde oluyor.
Arkadaşlar
Bunları yarın sabah tadına bakabilirsiniz. Yarın sabah çünkü hazır olacak. Biz akşamdan yaptık. Bunlar donacak üstleri. Ve görüntüsü de çok güzel.